Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynuyorum. Şöyle bir alayım. <laughs> Evet. Allahu Ekber. Ve başladı. Direkt atla. Git lan. Şöyle ben şu kenara, of, oraya değil. Tamam, şurası. Şurası boş. Biraz ineyim, bir durayım abi direkt yani. Gelmesinler bana. Aa, uçak var lan şurada. Taşın arkasına gidebilirsem ne mutlu bana. Oo, patlayıcı var. Tamam. Koş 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 koş. Tamam, bunun arkasına saklandık. Burada kimse var mı? Kimse yok mu la? İstediğim yerde patlamadı. Sıkıyorlar. Wow, Allah ya, yukarıda abi, gördüm onları. Üf, abi dalga mı geçiyorsun <laughs> ya? Çok fena öldüreceğiz. Neyse hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk doğ atla. Drop mu? Tam drop'un yanında değil. Şuraya iniş yapabilirsem. Burada olduğumu gördüler ama neredeler? Allahu Ekber.
Yerimde durmamalıyım şu an. Ben senin.
Tamam, bronz noktasından geçmeden gene daralma var yani, değil mi?
Şuraya atsam hiç kimse ölür mü acaba?
E nasılsın peki?
Ölmedi. Hiç kimse yok mu ya?
Daha çok geliyor. Daha güzel oluyor.
Şurada birileri var da.
Aynen.
Geliyorum. Geliyorum.
Ama
Allah canım. Canım yokmuş lan. İlk yardım kitimizi kullanalım. Allahu Ekber ya.
aynen inşallah. İyi yok. Yok. Bir farklı böyle.
Evet düşüyorum. Hadi. Aa, drop varmış lan önünde.
Niye yani? Aa, onların bir turuncu var orada. Çok güzel. Bak şimdi sen
Aa. Bir saniye.
Anladın mı beni? Orada mısın?
Heh, öldüm. Adamsın baba. Arkadaşlar hiç bir tarafa dönemedim. O yüzden maalesef kendimi öldürdüm.
Bakayım. Hadi kaçırım. Ne yapıyoruz onu?
Şöyle. Heh, bu sefer çalışıyor. Koş baba drop'a. Bu sefer drop'un tam üstüne gideceğim. Hiç yani başka şey yapmayacağım. Kaçmayacağım.
Baktım baktım da bir şey yok.
Direkt tam üstüne iniş yapıyorum.
Bir şey yapsa. Hayır, çocukları
Gelen baba gelmişler.
Yok ya, ne oldu dün?
Bana bir yerden sıkıldı.
Annenin kırmızı lacivert arıyordum da.
Lan.
Baktım orada çiçekler yok. O da kırmızı değil, orada aklıma geldi. Kırmızı kırmızı arıyorum.
Belanı.
Neyse ben şuraya
Uy, o da öldü, ben de öldüm.
Benim
O da öldü, ben de öldüm baba.
1 milyon.
Atla direkt atla. Direkt şöyle dur. Uy, aynı yere düşüyor drop.
Aynen.
Koş baba, çabuk çabuk çabuk. Evet, iniyorum. İniyorum. İn. Hadi. Yetişebilirim. Tüh be. Buradaki adam ne oldu? Ha doğru ya, ben onu öldürdüm. Peki başka adam olma ihtimali? Direkt geldi. Al baba. Allah belanı. Öl. Heh, öldü.
Vallahi ben de
Allah belanı. Lan. Lan. Abi ya kaçamadım. Neyse şöyle direkt atla baba. Yeni drop, yeni drop, koş baba. Abi iki leşim var şu an. İki tane leşim var. Koş baba, koş baba, koş baba. Çabuk çabuk drop'a.
Ne yapalım o zaman? Hay Allah.
İlla ki biri vardır buralarda. Allah! Abi nasıl ya? Abi nasıl ya? Gerçekten mi? Lootumdaki o güzel kaskı, 3. seviye kaskı, 3. seviye yeleği aldı. Yükletti. Gene aynı taktiği sürdürüyoruz ve drop'un tam üstüne bam diye iniyoruz.
Abi şu drop. Adam var, adam var. Uf, öldü baba, çok iyi. Aa! Oh. Yok artık. Oradan nasıl sıktın? Oradan nasıl sıkmayı becerdin? Şuraya ineceğim. Tam şu kısmı. İneceğim abi oraya. Droplardan uzaklaşıyorum baba. Şuraya iniş yapıyorum. Şurada bir tane sallama abi, orada adam var. Abi ya. Oğlum arkadaş olacağını zannettim ha. Aa, onu da öldürdü. Geldi yanıma, bakıyorum duruyor. Öldürmüyor. Arkadaş olacak zannettim ama düşman olacakmış. Şimdi onun yakınlarına bir yerlerine ben şimdi ineceğim. Sonra görecek o. Beni öldürmek neymiş. Geliyorum koçum. Beni kaçamaz. Ve bitti. Oo, atlarken bitti. 7. sıradayız. Çok kötü. Çok berbat. Neyse arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Bu maçta 3 kişi öldürdük. 5,9 dakika hayatta kaldık. Ve 7. olduk. Neyse. Hepinize görüşürüz. Bay bay.